Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu arkadaşımız da yine bütün tuşlara basan dört U E beş R iki. Hatta şimdi burada hemen bildirimini yapalım sizlerle birlikte. Benim radarıma girene kadar zaten altı kişiyi al, altı kilo almış. Ee, sağa sola kafasına göre ateş eden bir arkadaş. Bayağı bir deneyimli bu konuda. Kendisi çok hızlı. Abi işte bak, hilenin hiledeki sıkıntıyı anlayabiliyor musunuz? Bazısı hileyi kullanmayı beceremiyor. Adam yani nereden nasıl atış bak. Nereden nasıl atış yapacağını bilmiyor. Bu arada arkadaşlar, bir önceki videoda izah ettiğim gibi e, beklediğiniz video gördüğünüz üzere bir önceki videoda açıklamasını yaptım. Ve maalesef e, güncellemeden dolayı kayıt dışı kaldı ve maç tekrar izleyemediğimiz için istediğim pozisyonlardan alamadım onu. Çünkü onu öyle incelememiz lazımdı. Ona geç, buna geç, şunun gözüne bak, bunun gözüne bak. Doğru analiz yapmamız gerekiyordu. E bunu da yapamadığımız için video atmanın bir alemi yok. Bahsettim size Üç beş T V'nin kanalında. Oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca bir konudan daha bahsedeyim. Bu arada siz bu hile arkadaşı izlerken. Ee, Galerist'in yazışmaları var demiştim ya. E, Galerist tanır beni. Tanışıyoruz kendisiyle. Eski arkadaşlarımız da var. Ama hani yazışmalar geç, ben fark etmiyorum, fark ettiyseniz arkadaş, eş, dost. Yanlış bir şey gördüğüm zaman hemen söylüyorum. Kayırmaca yok. Çünkü dürüst olmak lazım. Aradı beni. Kendisi dedi ki abi onlar dedi şey sonradan edit. Bakın sizden buradan bir şey duyuruyorum arkadaşlar bak. Bu videoda duyurduğumda kendisinin hoşuna gider. Dün beni aradı, dedi ki tamam, ben kendisine inandım. İnsana inanmak haktır. Hakka inanmaktır. İnandım, sözüne güvendim. Bu, bu dönemde diyeceksiniz ki abi kimseye güvenme eyvallah, ama sonuçta eskiden tanıdığım birisi. O, onlar dedi şey sonradan edit yapma resimler altmış bin kere gördüm ben o resimleri dedi. Sana yeni mi geliyor falan dedi. Eyvallah dedim ben de. Galerist diyor ki eğer diyor benim makro veya hile kullandığımı gören olursa, bunu ispat edebilirse, varsa böyle bir şey ortaya çıkartırsa ki bende yok diyor, temizim diyor. Öyle bir şey bir gün görürseniz diyor sıfır, sıfır kilometre araba hediye edeceğim diyor. Galerici ya kendisi. Taner'cim galerici yap, galericilik yapıyor Kayseri'de.
Ondan sonra e, böyle bir iddiada bulundu. Haberiniz olsun. Adam ben hile kullanmıyorum diyor. Kullandığımı gösterebilen olursa diyor. Sıfır kilometre arabayla yettim diyor arkadaşlar. Kampanyaya gel. Galeristi kovalayın bence beyler. <laughs> Bak. <laughs> Yani tabii işin şakası burada ama adam işin ciddiyetinden bahsediyor. Bende bir şey yok abi diyor. Yani öyle bir şey olsa diyor valla sıfır araba vereceğim diyor. Yok diyor, uğraşıyorlar benimle falan diyor. Biz de eyvallah dedik. Yazışmalar da fake'miş. Sildim gitti. Bu ara yani şeyden e, Discord üzerinden diyordum ya size arkadaşlar çok data geliyor yetişemiyorum falan diye. Ya üç dört gündür inanır mısınız? Kafayı kaldıramıyorum. İnsanlar Discord'lara davet ediyorlar. Geliyorlar. Abi o oldu, şu oldu, bu oldu vesaire. Hani bir iki kişi de değil böyle. onu, on beşi, yirmisi. Abi sen sen neymişsin be aga be? Yoğun arkadaşlar. Ee, anladığımda bir şey var. Şimdi dün akşam ismini vermeyeyim bir öğretmen arkadaşımız geldi. Adamın açıkladıklarını duyduktan sonra biraz e, farklı boyuta gitti <laughs> olay. Arkadaş diyor ki abi diyor hileyle olmayanı diyor takım almıyorlar. Herkes kendi hilesiyle banlansın. Benim hilem yüzünden ya da ben başkasının hilesi yüzünden banlanmak istemiyorum hesabı. Artık öyle bir grup var ki full hileyle oynayan. Klanlarını falan da yakında ben size burada ifşa ederim, merak etmeyin. Ee, hepsini tek tek çıkartacağız arkadaşlar. Yani hilesi olan Türkler, Türk oyuncular. Valla geçen bir tanesine daha tanıdık birine daha söyledim. Abi karşıma çıkmayın ben yayınlarım diye. Yayınlıyorum. Ya beni gördüğünüz zaman gidin kendinizi bir yere öldürtün. Hani bana denk gelirseniz de benim fight'ımda bu, bu şekilde çıkarsanız ben yayınlarım abi. Yani ismi, isimleri görüyorsunuz oyun içerisinde. Türk hileciler. White'yi gördüğünüz zaman gidin kendinizi bomba mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gidin, sonuçta hileniz var. Gidin başka maça. O maçta burada kaybettiğin eksi kırkı her halükarda kasarsın kardeşim. Benden kaçmanın bir yolunu daha söyleyeyim size. Kendinizi bombayla patlatın ya da öldürtün kendinizi. Garibanın bir tanesine bir kill vermiş olursunuz. Zaten anasını ağlatıyorsunuz ortalığı hile kullanarak adi şerefsizler. En azından bir, birine bir faydanız olsun. Yoksa abi ben yani hiç affetmeyeceğim. Devam yayınlamaya. Tabii de üstüme de gelmeye devam edecekler. Gelin. Kardeşlerim gelin.
Evet arkadaşlar, P U B G'yi bitiriyoruz. Elimden geldiğince artık P U B G oyununun bitmesine vesile olduğumu düşünüyorum. Sizlerden gelen yorumlardan ben bunu çıkartıyorum. Ee, yapılan yorumların yaklaşık yüzde otuz yüzde kırkı oyunu kesinlikle bıraktık bu hileler yüzünden. Ee, zevki kalmadı. Ama hani ifşalarımı izliyorlar. Adamın oyuna ilgisi var, oynamak istemiyor hile yüzünden. Yaklaşık yüzde yirmi yüzde otuz kesim yorum yapan insanların oyunu bırakmış ve sadece videoları izliyorlar. Ee, ben inanın size oyuna hevesim benim de kalmadı. Çok samimi konuşuyorum, hevesim kalmadı. Yani böyle günde beş altı maç giriyorum. Bak dün altı yedi maç ranked girdim. üç tane kitlediğim maç var. üçü de net hile. üçü de net hile arkadaşlar. Yani bunu yapacağım. Yarın sizler için yeni bir video daha hazırlayacağım. Bir sonraki güne bir videom daha hazır derken bugün yine oynayacağım beş altı maç. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum haliyle. Ee, bugün de en azından altı yedi maç atsam üç, ikisinde üçünde garantiyle gelecek. Yani bitmeyecek, bitmiyor. Ama bu videolar sayesinde umarım, e, adil ve dürüst oynadığını zanneden, ortalığı temiz sanan arkadaşlar. Ortalık çok pislik durumda, hilelerden geçilmiyor. Ya gelin bu oyunu hep beraber bırakalım, oyunu yok edelim. Ki olay oraya doğru gidiyor. Oyun yok olsun gitsin abi, oynanmasın. Ya da P U B G bu hileye artık bir çözüm getirsin. Çünkü abi bu kadar güzel bir oyun yapmışsınız. Bunu bu kadar rezil etmenin alemi ne ya? Ha, oyun güzel arkadaşlar yani. Eşi benzeri de yok. Emsalsiz. Ama bir oyun ancak böyle rezil edilebilir ya. iki bin yirmi beş Nisan-Mayıs ayında Unreal Engine'e geçecek motor. O geçişte belki ya o motora geçişte kitle artacak. Nasıl artacak? Ee, düşük sistemlerdeki insanlar oyun oynayabilecek ve aa benim sistemde artık oyun oynayabiliyor diyecek, alıp gelecek. Bunların birçoğu genç kesim olacak. Yani parası olmayan kesim çocuktur, gençtir, işte baba parasıyla falan yaşayandır. Onlar olacak. Onlar da genelde plus almayacaklar, M M takılacaklar. Oyunun yani plus'ını almayacaklar. Kitle böyle bir çoğalacak. Bu ne olacak? Hile, eğer hileye çözüm gelmeyecekse hilenin de artışına sebebiyet verecek. Yani o mod hileye bir çözüm bulunmazsa Unreal Engine'in gelmesinde hani hileler azalır falan diye bir beklentiye girmeyin. Aksine hileleri çoğaltacağını düşünüyorum ben. Özel bir şey yapmazlarsa. Evet arkadaşlar, bu vatandaşı gördünüz.
Amin King bilmem ne vesaire, bunlar belki farklı takımdalardır. T C bunlar. Üçü bu tek. Yani bakmadım şeyde O P G G'den devamına. O, o kadar da uğraşmak istemiyorum. Bakmayacağım da. Bunlar farklı galiba. Bu random girmiş olabilir. Karşınıza çıktığında bu adam raporlarsanız, oyun içi raporunuzu verirseniz, sizi öldürse de öldürmese de, yani böyle izlerken denk gelirse falan raporlayın. Al abi al, yani daha bu adam size ne yapsın? Derken bir videonun daha sonuna gelelim. Sevgili seyirciler, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarım. Hepinizi bir sonraki videoda beklerim. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. Umarım rankın son günlerinde dua ile olacak şeyler artık hilesiz e, lobilere denk gelirsiniz inşallah. Hakkınız yenmez diyeceğim. Ya da sağ üstü kontrol edin abi. Absolut şeyler gördüğünüz zaman işte alan sonuna kalmaya çalışın. iki falan olun, eksi yemeyin. O kadar diyeyim, ne yapayım yani. Artık adam vurmak biraz zorlaşıyor hileleri. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.